Neden beni görmek istediniz validem? İşitmediniz mi hadiseleri?
Bu yüzden çağırdım aslanım. Bir olmalıyız. Birlikte olmalıyız ki Safiye Sultan bu vaziyetimizden daha fazla faydalanmasın. Kösem'i de davet ettim. Aramızda olanlara bir son vermek için. Lakin gelmedi.
Kösem o gün bana söylediklerinizi kabul etmedi. Her şeyi sizin anlatacağınızı söyledi.
Ne diyebilir ki başka? İnkar edecek elbet. Gel.
Hünkârım, Valide Sultanım.
Gel Kösem, gel otur. Biz de seni bekliyorduk. Nihayet geldin.
Bağışlayın geciktim. Şehzadelerimle meşguldüm.
Zor günlerden geçiyoruz Kösem. Seni bu yüzden çağırdım. Zira artık haremde huzur istiyorum.
Benim de tek arzum bu sultanım.
Gel.
Eğer hünkârımıza hakikati açıklarsanız hepimiz huzur buluruz.
Ne demek oluyor bu? Ne hakikatinden bahsediyorsunuz? Derhal izahat verin.
Hünkârım, Derviş Paşa ile alakalı bilmediğiniz korkunç bir hakikat var. Öyle değil mi sultanım?
Beni aslanımla yalnız bırakın. Bunu benden duysun isterim. Merhum baban Sultan Mehmet Han. Abin Şehzade Mahmud'un canını kıydıktan sonra sıranın sana geleceğini biliyordum.
Derviş de biliyordu.
Kösem'in bahsettiği sır ne? Validem.
Derviş. Derviş. Seni 5 yaşından beri kollayan, seni bir evlat şefkatiyle seven derviş. Senin hayatını korumak için büyük bir günah işledi Ahmet. Merhum Sultan Mehmet Han babanı zehirledi. Mecbur kaldığı için yapmış aslanım.
Siz ne diyorsunuz validem?
Yoksa baban abin gibi seni de öldürmeye çalışacaktı. Senin canına da kıyacaktı Ahmet. Mecbur kaldığı için yapmış aslanım.
Buraya kadarmış.
Handan Sultan cezasını çekmeyecek mi?
Derviş Paşa'nın bir padişah katili olduğunu söylemek ona kaldı.
Bu kadar mı sultanım? Derviş Paşa ile aralarındaki münasebetten hünkârımız haberdar olmayacak mı?
Böylesi en münasibi. Hünkârımızın kalbi zaten yeterince kırılacak. Bari onu öğrenmesin.